Evet kıymetli seyircilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. <clears throat> Bugün e, metlerle ilgili alıştırmalarımız olacak, alıştırma örneklerimiz. E, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerimize olsun. Duamızla inşallah yayınımıza başlayalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Radıyallahu teala anna ve ankum ve an kâffetil muslimine. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr aleyna ya müyessir. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. <clears throat> Evet kıymetli seyircilerimiz, met harflerimiz elif, vav, ye demiştik. Elif met harfi olarak bir harfe gelirse onu A sesiyle uzatır demiştik. Ya met harfi olarak gelirse İ sesiyle uzatır. Vav met harfi olarak gelirse Ü sesiyle uzatır demiştik. Bu ince harflerle ilgiliydi. Kalın harflere gelirse kalın harfle beraber kalınlaşacağını söylemiştik. Ka, Gı, Ya her zaman inceliği ifade eder. Kafın kalınlığını, kalınlığını belli ettikten sonra ya'ya doğru, yani i sesine doğru bir akış veriyoruz. Ku derken yine efendime söyleyeyim vav harfi kendinden önceki kalına tabi olarak onunla beraber kalınlaşıyor. Esrede bir incelmenin olmadığını vurgulamıştık. Ee, daha doğrusu ya harfi met harfi olarak geldiğinde kalın harfe de gelse, ince harfe de gelse e, sesi inceye doğru, i sesine doğru çekecek. Harfin kalınlığını ispat ettikten sonra buna dikkat edeceğiz. Ondan sonra e, elif ise kendinden önceki kalın harfe tabi olursa, yani ona met harfi olarak gelirse onunla kalınlaşacak. Ka ve diğer kalınlar gibi. E, ötre olarak gelirse e, nedir? Kendinden önceki kalın harfe met harfi olarak vav gelirse yine onunla beraber ku şeklinde kalınlaşarak okunur. Burada ise ince harfler için hemze bir kalıptır. Daha önce ifade ettik bunu. Yani a, i, ı harfin kalınlığı, u denmez buna. Buna u dediğimiz zaman başka bir kalınlığı yan yana getirdiğimizde ölçünün tutmadığını görüyoruz. Geçen bir kardeşimiz e, okurken burada gördünüz lam harfini ü sesiyle, geçen değil dünkü dersimizde lam harfini e, Ü sesiyle gayet temiz okurken mim harfini mu diye kalın harf gibi okudular tabi. Sağ olsun ısrarımızdan sonra düzeltti. Buse kardeşimizdi. Evet. Şimdi e, alıştırmalar ikideyiz. Alemin diyoruz. Alemine. Normalde burada vakfetmediğimiz zaman harekeyi veriyoruz. Vakfedersek sonunu sakin kılıyoruz. Şöyle demiştik, bu da bir kural olarak aklımızda kalsın. Yeni Kur'an'a geçecek kardeşlerimiz henüz tecvid görmeden önce bazı tecvid kurallarını biz burada yerleştiriyoruz yavaş yavaş. Mesela met konusunu öğreniyor. Adam diyor ki hocam ben Kur'an okuyorum ama tecvid bilmiyorum diyor. Birçok kardeşimiz aslında Kur'an okurken tecvidin birçok kuralını da öğrenmiş oluyor. Yani Kur'an'ı öğrenirken o kuralı da öğrenmiş oluyor. Ama kafası karışmasın diye bu meddi tabidir, bu meddi muttasıldır, bu meddi munfasıldır şeklinde söylenmiyor da efendim bunları bir elif çekeceksin deniliyor. Ee, bunu iki elif çekeceksin, öbürünü bir çekeceksin, dört çekeceksin, beş çekeceksin falan gibi böyle ifadelerle anlatılıyor. Bunu buna bağlayacaksın diyor, idgam edeceksin denilmiyor mesela. Yani birçok kardeşimiz aslında e, tecvidin nasıl söyleyeyim teorik olarak ismini bilmiyor ancak pratikte okurken onu Kur'an'a tatbik ediyor olduğunu buradan müjdelemiş olayım ben. Mesela alemine derken burada vakfettiğimiz etmediğimiz zaman burayı her ikisini de a meddi tabi, alemi derken yine meddi tabi. Yani aynı çektiren harfi metten elif, sebep metten hemze ya da sakin bir harf gelmediği için bir elif uzatılır. Burada bunun meddi tabi olduğunu öğretmiyoruz mesela. Şu anda ben bir vurgu için söylüyorum. Yine yani şu anda dersin içerisinde bu meddi tabi olur, şu olmaz filan demeyeceğim ama e, şu açıdan söylüyorum. Şu andaki bu met konusuyla ilgili işlediğimiz bütün örnekler vasıl yaptığımız zaman kelime sonlarını geçiş yaptığımız zaman, vasıl geçmek demek, vakıf durmak demek. Durduğumuzda vakfın kuralı kelimenin sonundaki harfi sakin kılmak, vaslın kuralı ise son harfin harekesini vermektir ya da okumaktır diyelim. Son harfin harekesini okursak kelimenin sonu meddi tabi ölçüsünde uzatılır. Yani bir elif miktarı uzatılır. Ama sakin kılarsak burası dört elif miktarına kadar bizim kıraatimizde, Hafs kıraatinde uzatılabilir. Öyleyse biz bunun sonunu sakin kılmayalım. Alemine, yani burada, burada bir elif uzatıldı. Kafirine, her birinin sonuna bakın. Harekesini vererek geçiyorum. Ka bir elif, kafiri bir elif. Yani kafı çeken eli, e, elif, ra'yı çeken harfi metten ya. Burada da mimi çeken harfi metten ya vardı. Ayını çeken elifti. Fasikine, yani met harfleri dedik ya, met harfi demek kendinden önceki harfi uzatan harf demektir. Ya da kendinden önceki harfin uzatılmasına vesile olan üç tane harf var. Elif, vav, ye. Kendinden önceki harfi bunlar tek başlarına olduğunda bir elif miktarı uzatıyorlar. Ancak kendilerinden sonra Met sebebi dediğimiz hemze ya da sükun, yani hareke almış bir elif hemze olarak ifade edilir. Sakin kılınmış, cezimli kılınmış bir harf de sükun olarak ifade edilir. Dolayısıyla met harfinden sonra böyle sakin kılınmış bir harf ya da bir hemze gelirse o zaman birden fazla çekmeye sebep olur. Şu anda burada öyle bir örnek yok. Fasikine, yani meti tabi ölçüsünde bir elif uzatıyoruz. Cahiline, bakın nereye elif sakin olarak gelirse ya da ya sakin olarak gelirse kendinden önceki harfi bir elif uzattığını görüyoruz. Bakın bu C normalde önüne elif geldi. C, hi, line derken li tek başına li burası ama buraya ya geldiğinde li diye lam harfini uzatıyor. Ne demiştik? Elif A sesiyle, ya i sesiyle, vav, ü ya da u sesiyle uzatır. Yekulune demiştik. Yekulune. Ku bakın kalın, lu ince. Yekulune dersek bak yakışık almıyor, görüyorsunuz. Yani ince harfe u sesi verelim denilip duruyor ama yekulune okuduğunuz zaman lamın tağliz olduğunu görüyoruz. Tağliz kalın okumak demektir. Yensurune. Bakın yine vav gelmiş çektiriyor. Burada her iki harfi, kalın harfi ve ince harfi. Kalın harfe geldiğinde kalın okundu. Yeku, lu ince harfe geldiğinde ince okundu. Yensurune ra hükmü nedir? Kalındır ötreli olduğunda. Dolayısıyla ona tabi olduğunda met harfi onu u sesine doğru çektirir. Ü sesine doğru çektirmez. Kalın harfi u sesine doğru, ince harfi de ü sesine doğru çektirdiğini görüyoruz. Tenzurune. Evet. Teşkurune. Teş. Bakın şını tefeşşi sıfatı özelliği gereğince ne yaptık? Fışıltı verdik. Şelale sesi gibi. Teşkurune. Yerciune. Bakın yarciune demiyorum. Ye. Ya olması için önüne bir elif gelmesi lazım. Bak burada. K harfiydi. K oldu. Kaf harfini önüne elif geldiğinde K diye okuduğumuz gibi Y'dir. Önüne elif gelmedikçe ya olamaz. Yarciun diye yardırmayacağız. Yani genelde bu kalın harflere, kalın harflerle ince harfler yan yana geldiğinde inceleri kalınlaştırma hastalığı var okuyucularda. Yani bir okuyucunun iyi okuyucu olup olmadığını anlamak için bu ve benzeri durumlarda onun durumu açığa çıkar. Yani kalın harfi ince okuyorsa, inceyi kalın okuyorsa ustalaşmamış bir okuyucudur. Yani sesi soluğu güzel olabilir, makam şinas olabilir, farklı makamları biliyor olabilir ama Kur'an'ın hakkını veremiyor demektir. Yer, yar değil, yerciune, yani ra'yı kalınlaştırıyorum bakın ama y incedir. Yer, ra sakin, öncesindeki harf üstün hareket aldığı için kalın okunuyor.
Evet. Yekzibûne. Yekzibû. Yekzibu olamaz. Yahde'ûne. Yani niye olamaz diyorum? Harfin sıfat özelliği incedir. Terkiktir yani o tefhim olarak kalın yapamayız. Yah, bakın yine yah demiyorum. Yahde'ûne diye okunduğunu görürsünüz sağda solda ama doğru değil. İnce bir harf A sesi almaz. Yah, yahde'ûne. Yeş, bakın burada ya, burada y olamayacağı için diyorum bakın. Yek, yekzibûne, yahde'ûne, yerci'ûne, yeş'urûne. Gördük mü? Hepsinde y, e, e, e. Yeş'urûne. Geldik. Ta. Burada da ta'lemun denmez. Ta, te. Ta'lemûne. Ağzımız açık bakın A'da. Ta. Tev derseniz, dili kaldırırsanız gaynın mahrecine çıkarsınız. Harf yanlışlığından dolayı kelime anlamı bozulur. Yunfikûne. Yun, ihfa. Yunfikûne. Bakın biz bunu mesela öğrenciye diyelim ki Kur'an'a Kur'an'a geçirmek için çocuğu yavaş yavaş böyle kademe kademe götürüyoruz ya da Kur'an okumak isteyen bir kardeşimizi yavaş yavaş kademe kademe götürüyoruz. Burada şunu yaptırırız. Yün sesi buruna verdiririz ama bu da ihfa oldu demeyiz. Yani onlarla da uğraşmasın. Ne kadar önüne farklı şey koyarsanız insanın, ooo ben bunların içinden nasıl çıkacağım der. Bir de burada ihfa varmış, yok bir de burada idgam varmış, öbüründe izhar varmış. Hani okumayı daha yerleştirmemiş, sindirmemiş bir kardeşimize biz kuralları aynen uygulatırız ama kuraldan bahsetmeyiz. Yani bunu ihfayı belli etmeden, yaptırmadan asla geçemeyiz biz de. Biz de asla Kur'an'a geçemez. Yunfikûne tatbikatını yapar gördüğü yerde. İhfa olduğunu bilmez. Onu da sonradan bir tecvid dersi olarak işleriz. Bakın burada biz böyle yapıyorduk. İşte bunun ismi ihfadır. Yani nunun mahrecine değmeden dilini değdirme deriz mesela. Yunfikûne derse dilin mahrece değmesin, dilin ucu boşta kalsın deriz. Sebep şudur demeyiz. Yuqinûne. Yu ince bakın. Yuqinu, yu, nu. Sesteş mi? Evet, çünkü ikisi de ince harf. Yu'minûne. Yu'minu, yu'nu. Yine aynı. Yuhadi'ûne. Yuhadi'ûne. Yine aynı da ince harfler. Boğazda mahrici itibarıyla ses incelir. Onun için inceler arasındadır. Yücahidûne. Yücahidûne dersek ne oldu? Tı sesi vermiş oluruz burada. Yücahidûne dersek ya da yücahidûne dersek burada kalınlaştırmış oluruz. Harfin inceliğini teslim etmemiz gerekir. Yücahidûne, yukimûne, pardon, tukimûne, Yukimune. Buraya gelmeden oradan onu okuduk. Müflihune. Müflihu. Hu. Bakın önce nefes sonra ha. Müflihune. Evet, o da sıfatı gereği akması gerekiyor. Müfsidine. Müfsidine. Müminine. Müminine. Müs. Sus diyoruz ya. Müs. Muslihune. Bu da safir sıfatı gereğince akması gerekiyor. S. Yani bir rüzgar vermemiz lazım orada. Safir kuşun kanat çırptığında s, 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 yakından böyle bazen kameralar çekerler kuşlar havadan uçarken, o zaman o kanat sesleri iyice duyulabiliyor. Muslihune. Yuhitu. Bakın. Yuhitune. Gördük mü du'yu? Yücahidune diyemeyiz dedik. Niye diyemediğimizi gördük mü? Bu kalın harf, itbak sıfatlı, efendim istila sıfatlı, her türlü özellik var harfte. Cehir sıfatlı, gerçi o da cehirdir. Şiddet sıfatlı, bu da şiddettir ama o itbak sıfatı ve istila sıfatı bunu diğer harften ayırıyor, kalınlaştırıyor. Sesi tok, güçlü bir ses haline geliyor. Yuhitune müstakime müstakime. Bakın kalın harf ama i'ye doğru kalınlığını teslim edip g'yi dedik önce, ı sesiyle girdik, sonra ya'yı görünce i'ye doğru dönüştürdük. Müs, bakın mustakim demiyoruz. Mus derse burası da sat olur bak. Bunu u sesiyle okumak yetmiyor. Bir de yanındaki harfi de sata doğru çeker. Müs, yani buradaki harfin inceliğini verirseniz buradaki sini daha çok daha rahat ince okursunuz. Müstakime. Nesta'inu. Neste'i görüyorsunuz. Çektiren y var. Mev, mevzubi. Mevdubi değil bakın. Mev. Çekiyor musun ben arkadaşım? Şuradan sekizinci mahreçten yanağımızın şurasına, şu sivri dişten geriye doğru öğütücü üst çenedeki bulunan dişlerin diplerine ve damağına değecek dilimiz. Hafifçe değecek. Uğultuyu alana kadar ve bu akıcı bir harftir. El gayril mevzubi. Bak burada u diye tutmuyoruz. Niye? O tut, tutma özelliği nerede aktiftir? Sakin ve şeddeli olduğunda. Sakin olduğunda bir elif miktarının dörtte üçü kadar tutulur bu harf. Şeddeli olduğunda da bir buçuk elif miktarı, yani harfeyinden ekal, iki harften az, harfi vahitten ekser.
Burada şunu unutmayalım değerli seyircilerimiz. Bir harf sakinken akıcı bir harfse sakinken bir elif miktarı kadar tutulur. Yani iki hareke miktarı kadar. Bu ne demek? Karşılığı şu: harfin sükûnu belli edilene kadar ya da sakin kıldığınız harf hangisi ise o iyice açığa çıkıncaya kadar. Evet, şedde gelmiş. Şedde bir harfi iki defa okudur. Üzerinde bulunduğu harfi iki kere okudur demektir şedde. Eb, be. Bakın şiddet harflerinde ses nefes kesilir, hapsedilir diyoruz. Ses ve nefes akmaz. Harfe bunlar niye akmaz? Harfe itimatları kuvvetlidir bu harflerin. Mahrece iyice basarlar. Mahreçten kopmadıkça ses alamazsınız. Eb, be. Mahreçten kopmadıkça ses yok bakın. Eb. Bu da ebbe oldu. Evet, hepsi üstünlü gelmiş bunların. Ha, ebbe, ibbe, übbe olarak gelmiş. Biz onu böyle istemiyoruz. Onu inşallah düzeltelim bir dahaki dersimize. Zaten fazla da vaktimiz yok. Şurada tahtada göstereyim ben. Çünkü B'nin üzerindeki hareke bizim için önemli. Eb, B. Eb, bi, ebu, eb, bü. Bir daha alıyorum. Eb, B üstünle beraber. Eb, bi, eb, bü. T'yi alalım. Et, T üstün harekeyle. Esreyle okuyorum. Et, T. İ sesi veriyordu. Ötreyle okuyorum. Et, T. Yani bunun açılımı nedir? Ne demiştik daha önce? Şedde galgaleye manidir. Eb, B. Açılımı neymiş? Açılımı, daha doğrusu kapanımı olsun. Açılımı bu. Eb, B. Yani birinci sakin, ikinci harekeli olan iki harfin birbirine idgamı diyoruz buna. Ve B, B'ye idgam olduğu için, hadi burada söyleyeyim ben, normalde derste söylemem bunları. İdgamı misleyin bilahunne olur burası. Misli misline idgam olur. Bilagunne, gunnesiz demek. Ses de buruna gitmez. Eb, B. Yani neresi mahreci? Dudaklar. Eb, B. Mahrecinden okunur, buruna gitmez. Nunun da mahreci, şey, mimin de mahreci dudaklardır ama ne yapar? Orada ses buruna gider. Ona bir örnek verelim. Şurayı hemen silelim. Çok da vaktimiz yok. Bu kartelayı arkadaşlar lütfen değiştirelim. Yani e, B'nin üzerindeki harekeler değişecek. Şimdi mim harfinden bahsettim. Dudak harfidir dedim. Emme. Bakın. Ne oldu? Em deyince dudaklar kapandı fakat ses buruna gidiyor. Niye? Gunne sıfat özelliğinden dolayı. Şimdi mimi alalım burada biz örnek olarak. Emme.
Emmi. Amca yani. Tabi Kur'an'da karşılığı o değil de. Emmü. Em, hemen öne atıyoruz dudaklarımızı. Ötre miktarı dudakları, şey şedde miktarı dudaklarımız öndeyken. Em, emü, emmü, emü, emmü. Dudak şeyini, e, talimini kavrarsak e, okuyuş kendiliğinden bir disipline girer. Evet. Peltek S, Es, estağfurullah, Es, cezim koyduk biz yanlışlıkla şedde yerine. Evet. Esse, Essi, Essü. Ne dedik burada? Galgale sıfat özellikliydi bu harf ama şedde sesi nefesi hapsettiği için ya da idgam sesi nefesi kestiği için ne yapmıyoruz? Burada galgale özelliğini veremiyoruz B'ye. Eb, be, eb, bi, eb, bü. Bütün harfler de aynı bakın. Et, te. Üstündeyse hareke. Et, ti. Et, tü. Peltek. Dili çıkar diyoruz hafifçe. Yani böyle dilimizi dışarı çıkar diyoruz deyince çıkartıp dudaklarımızı yalamıyoruz dilimizle beraber. Dişlerimizin ucuna, dilimizin ucu dişlerimizin ucuna değiyor ve böyle bir iki milim dışarıya doğru çıkıyor. Ya da hiç dışarı çıkmasa da olur. Esse, nasılsın, iyi misin, ne yapıyorsun, geliyor musun, gidiyor musun diye çevremizdeki peltek konuşanları görüyoruz. Ne kadar rahat konuşuyorlar. Onların konuştuğu kadar rahat telaffuz etmemiz lazım biz bu harfleri inşallah. Evet, peltek S dedik. Ondan sonra cim harfine geliriz. Bu met konusunu bitirdik bugün. Şeddeye geçtik dikkat ederseniz. Bir harfi iki defa okutan neymiş? Şedde imiş. Bir harfi iki defa okutan şeddedir. Yani şunun ismi şedde, şedde harfi iki kere okutur. Harfi iki kere okutur. Şimdi cime geldik. Bakın yine bu da galgale harfidir. Ama şeddeli olduğunda ses nefes hapsedildiği için et, c. Bakın galgaleden eser kalmıyor. Et, c, et, c. Evet, süre tamamlandı galiba. Arkadaşlarım işareti veriyorlar bana. Allah'a emanetsiniz efendim.